Nutku veren Allah'tır diyor Allah. Konuşturmayı yapan Allah'tır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz diyor. Önce Allah dileyecek. Sonra biz dileyeceğiz. Yani e, insanlar kendileri yapıyor gibi zannediyor ama hiçbirini kendisi yapamaz. Yani bu ayet çok nettir bakın. Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Mesela diyorum ki ben bana bir ıhlamur getirebilir misin diyor mesela. Rica ediyorum. E, önce Allah diliyor sonra ben de diyorum. Allah önce o konuşmayı yaratıyor. Var o kaderde sonra ben söylediğimi zannediyorum. Ya mümkün değil aksi olmaz. Onun için Allah'a tam teslim olan en doğru hareket yapar. İnsanlar sık sık Allah'a teslim olmayı unuturlar. Allah'a kendini bırakmayı unuturlar. Halbuki her şeyi Allah yapar. Yani samimi olmak için de her şeyi Allah'ın yarattığını hiç unutmamak gerekir. Onun için sürekli zihin kontrolü yapılması lazım. Sürekli beynin ve ruhun kontrol edilmesi lazım. Yani sürekli her şeyi Allah'ın yaptığını şu an düşünüyor muyum diye insanın kendini sık sık kontrol etmesi gerekiyor. Unutursa Allah zevgesin e, bilmeden şirke girebilir. Yani unutkanlıkla şirke girebilir. Ve yalan olmuş olur yaptığı, söylediği. Yani şöyle yani ben yapıyorum, ben ediyorum diyorsa bu yalan olur. Çünkü Allah yaratır.